Gelir İdaresi Başkanlığı yirmi beş Ağustos iki bin yirmi tarihli rehberinde bize ne diyordu? Letonya ve Norveç'in iki bin on sekiz verilerini paylaştık diyorlardı. iki bin on dokuz yılında onların verilerini paylaşmışlar. Sonradan sekiz Haziran iki bin yirmi bir tarihinde bir rehber daha yayınladılar. Yani eski rehberin yerine. Burada da diyorlar Letonya ve Norveç'in iki bin on dokuz verilerini de verdik. Yani önceden iki bin on sekizi vermişlerdi. Sonradan iki bin on dokuz verilerini vermişler bu iki ülkenin. Ama elime O E C D'nin raporu geçti. üç sayfalık. Burada paylaşım yapılan ülkeleri belirtiyor. iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yıllarına ait. Bu raporda iki bin on yedi yılında Türkiye'nin bir ülkeyle paylaşım yaptığı yazılıyor. Yani Gelir İdaresi Başkanlığı bize diyor ki iki bin on sekiz verilerini verdim diyor Norveç'le Letonya'nın. Ama iki bin on yedi yılında hangi ülkeyle paylaşım yaptın? Bunu açıklamamış. O E C D raporunda diyor ki Türkiye iki bin on yedi yılında bir ülkeyle paylaşım yaptı. Şimdi burada çok anormal bir durum var tabii. E, Maliye Bakanı iki bin on sekizin başında Naci Ağbal Ocak ayında diyor ki altyapıyı hazırlıyoruz, paylaşıma başlayacağız diyor. O zaman diyordu. Ve iki bin, biliyorsunuz iki bin on dokuzun Aralık ayında da Cumhurbaşkanı imzalayıp yürürlüğe girmiş. Yani kararnameler diyelim artık neyse. iki bin on dokuz yılında yürürlüğe giriyor. Ve iki bin on sekiz yılında paylaşım yapılmış. Ne verilmiş? Bir ülke verilmiş O E C D raporuna göre. Yani bunu nasıl vermişler? Burada O E C D mi yalan söylüyor yoksa başka bir şey mi var işin içinde? İsterseniz bu rapora bir bakalım mı? Buyurun, üçüncü sayfasında sonunda Türkiye. Evet, üç sayfalık bu rapordan görüldüğü üzere Almanya'da iki bin on yedi ve on sekiz yılında paylaşım yapmış. iki bin on dokuz yılında, on sekiz yılında altmış dokuz ülkeyle galiba altmış sekiz altmış dokuz.
Yaşadığım ülke Finlandiya'da öyle. altmış altı ülkeyle iki bin on yedi yılında, altmış dokuz ülkeyle iki bin on sekiz yılında paylaşım yapmış. Verilerini vermiş daha doğrusu. iki bin on yedi yılının verileri iki bin on sekizde, iki bin on sekizin verileri de iki bin on dokuzda verilmiş. Yani Türkiye iki bin on sekiz yılında bir ülkeye veri vermiş. Bu Gelir İdaresi Başkanlığı'nın rehberinde de yazmıyor ve e, yeni rehberde de yok. Yeni rehberde de yine ne diyor? iki bin on sekiz ve on dokuzda Letonya ve Norveç'in verdik verilerini diyor. İsterseniz bu sayfayı da verelim mi? yedinci maddede yazıyor Gelir İdaresi Başkanlığı'nın sekiz Haziran iki bin yirmi bir tarihli rehberi de buyurun. Evet arkadaşlar, ben ne diyorum size? Hep bürokratlar siyasileri çok kolay bir hata yaptırtabilirler. Zaten Türkiye'de biliyorsunuz bu gurbetçiye bakış değişik. Yani iki bin on bir yılında buna imza atıyorsun Ali Babacan Eylül ayında. Sen imza atıyorsun buna, bundan sorumlu bakan olarak, başbakan yardımcısı olarak ve gurbetçiye tek kelime bundan bahsetmiyorsunuz. iki bin on yedide bu meclisten Mayıs ayında geçiyor ve bir Ağustos'ta zamanın yurt dışından sorumlu e, AK Partili milletvekili Mustafa Yeneroğlu gurbetçiyi mağdur edilmeyecek diyor. Yalan söylüyor. Ondan sonra da o da kayıp, gurbetçiyi bilgilendirmemiş. Çünkü iki bin on sekiz yılında neye düşüyor? Seçimler var. Acaba aday koyacaklar mı beni, koymayacaklar mı o derdinde. Onun derdi başka. Ondan sonra da partiden kapı dışarı koyuluyor seçildikten sonra. iki bin on dokuz yılında Cumhurbaşkanlığı yine bu kararı çıkıyor. Buna Aralık ayında hiçbir parti milletvekili itirazı yok. Gürültü mürültü kopartmak yok. iki bin on yedide de aynı bütün partilerin oy birliğiyle geçiyor meclisten. Yine yine bir şey yok. yirmi beş Ağustos iki bin yirmi tarihinde Gelir İdaresi Başkanlığı bir rehber hazırlıyor. Diyor ki Letonya'la Norveç'i verdik. Şu elli dört ülkeyi de bu sene vereceğiz, onlar dahil. Ve Eylül ayın sonunda vereceklerdi. Gürültü mürültü koparttık. Cumhurbaşkanı biraz daha bu işin farkına varıp yıl sonunda işe el atınca şu ana kadar sürünce, yani sürünüyor bunu şey etmemek için, paylaşmamak yapmamak için, paylaşım yapmamak için ve Şubat ayında Avrupa Birliği top milletvekili bakan ve diplomatlarla toplantı yapıyorlar. Türkiye paylaşım yapmamış. Fransa, Güney Kıbrıs, Yunanistan ve Avusturya'nın Türkiye'nin Doğu Akdeniz politikasını da bahane edip bir Türkiye'yi kara listeye aldırtma girişimi Almanya'nın hayır demesiyle gerçekleşmiyor. Bunun da gerçekleşmesi zor arkadaşlar. Çünkü Türkiye'yi kolay kolay kimse kara listeye şu durumda Avrupa toplumundan alamaz. Yani Tehdit ediyorlar. Benim tahminim Eylül ayında, Ekim ayında yine toplanacaklar. Türkiye bir dört hafta daha süre, dört ay daha süre alabilir. Bu sene de böyle atlatabiliriz. Biliyorsunuz birileri söylüyor ki iki bin on dokuzda verileri de paylaşılacak. O E C D'nin takvimine göre, kuralına göre bir önceki yıl paylaşılacak. Şimdi İngiltere ne dedi? iki bin on dokuzu vermeyeceğim dedi. İngiltere iki bin on dokuzu daha vermez. iki bin yirmiyi verir bu sene verirse. Yani bunu bir örnek vereyim size. Ama aynı İngiltere iki bin on yedi ve on sekiz yılında paylaşım yapmış çoğu ülkeyle. Yani o da gözüküyor tabloda yine az önce verdiğim tabloda. Ama iki bin on dokuz yılında paylaşım yapmayacağım demiş. İsviçre'de aynı. Şimdi tabii bunlar önceden bilmediğimiz için şimdi elimize geçti. İngiltere'de iki bin, İsviçre'de iki bin on yedi ve on sekiz yıllarında paylaşım yapmış. Ama iki bin on dokuz yılında verilerini Türkiye'ye vermeyeceğini söylemiş. Diğer ülkelerde de paylaşım yapıp yapmadığını onu bilmiyoruz. Ama özellikle Türkiye demiş ki senin Suriye politikasını e, beğenmiyorum, seninle paylaşım yapacağım. Yani bunu bahane etmiş. İngiltere'de Brexit ve koronayı bahane etti. Çünkü Avrupa topluluğunda çıktı ya, eskiden Avrupa topluluğunda olduğu için onlara uyuyordu daha doğrusu. Şimdi burada bir bahane bulunup bu yine ertelenebilir. Ama burada çok değişik durumlar var. Ben sizi ne yapıyorum? Bilgilendiriyorum. Ve e, bu kadar haberler yapıldı. Hiç kimse iki bin on yedide Türkiye'nin hangi ülkeye bir ülkeyle paylaşım yaptığını ilgili bir haber yapmadı. Bununla ilgili bir bilgilendirme yok. Yok. İlk kez kim soruyor? Yakup soruyor. Niye? Ben elimdeki belgeleri didik didik inceliyorum. Bu belge elime geçtiydi ama bunu daha böyle hassas bir şekilde düşünemedim. Çünkü seçim propagandam vardı. Seçim çalışmam nedeniyle sadece öyle gurbetçi bekliyor diye kalkıp haberler, bir video yapıyordum. Ama şimdi daha rahatı seçimi atlattık. Yani bu nedenle daha rahat oturup inceledim ve bir ülkeyle paylaşım yapılmış. Sizlere söylemiştim gelen elimdeki raporları inceleyeceğim diye. Çünkü arkadaşlar bu işe kafa yormak lazım. Kafadan konuşmamak lazım. Yani incelemek gerekiyor. Benim biliyorsunuz videolarım ne yapıyor size? Hep belgeli, mantıklı cevaplar veriyorum size. Ben inceliyorum. Bunu senin geri, bizim Gelir İdaresi Başkanlığı'ndakiler böyle şey yapmıyorlardır. Ben size söyleyeyim. Yani ne oluyor? Siyasiye geliyor orada siyasi bir dolduruşa getirir. Ah, tamam Cumhurbaşkanı bir imza daha çakar. Her tarafa bu uçar gider. iki bin on yedide meclisten karar Mayıs ayında geçiyor. Ve iki bin on yedi verilerinden bir ülkeye nasıl iki bin on sekizde sen paylaşım yaptın? Zamanın Bakanı Naci Ağbal'a da bu soruyu soralım. Gerçi o senenin sonunda yoktu belki. Ama kim vardı? Berat Albayrak. Hangi ülkeye verdiniz iki bin on sekiz verilerini? İşte iki bin on yedi verilerini iki bin on sekiz yılında. Ondan sonra iki bin on sekizin Norveç'in ve Letonya'nın verilerini iki bin on dokuz yılında paylaşıyorlar. Yine aynı Letonya ve Norveç'i veriler iki bin on dokuz verilerinde iki bin yirmi yılında paylaşmış Türkiye. Bunu nereden alıyoruz? Gelir İdaresi Başkanlığı'nın rehberinde.
Daha da paylaşılan ülke şu anda olmaması gerekiyor. Çünkü Maliye Bakanı Naci Ağbal dört Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde paylaşım yapmadık. Her ülkeyi aynı şekilde değerlendiriyoruz. Gurbetçiyi mağdur etmeyeceğiz diyor. Aynen Mustafa Yeneroğlu gibi. Şimdi gurbetçiyi mağdur etmeyeceğiz deyip mağdur edilir mi gurbetçi? Arkadaşlar mücadelemizi veriyoruz. Ben dediğim gibi sizin isteklerinizi yukarıya doğru iletmeye çalışacağım. Söz de aldım. İnşallah bir on on beş gün içinde size belli haberler vereceğim. Gurbetçi sahipsiz, gurbetçiyi savunan yok. Sadece Avrupa'daki yayın yapanlar, işte ne kanallar ve e, gazeteler ne peşinde? Gurbetçinin cebindeki paranın peşinde kandırıp ondan bin dolar, işte yüz elli iki yüz dolara, euroya, bin dolar diyorum, bin euro, iki yüz elli iki yüz euroya işte dilekçe yazayım, işte gelin dava açın, şudur budur, itiraz edin gibi şeylere para kopartmaya çalışıyorlar. Bunları biliyorsunuz dilekçeyle bu işin kişisel verileri koruma kanununa aykırılık maykırılıkla alakası yok. Davayla da bu işten kurtulamazsınız. Bu her şeyin üstünde bir şey. Bunu Gelir İdaresi Başkanı zaten açıklamış. Ama onu bilerek sizden ne yapıyor? Para kopartmaya çalışıyorlar. Arkadaşlar ben de ne yapıyorum? Sizleri korumak için elimden geleni yapıyorum. Şu kaçıncı oldu? yüz on dördüncü videom. Yani yüz on dört tane video yapmışım. Bugün üçüncü videom bu. Çünkü o şeyle ilgili öbür videomda değindim ama bununla ilgili ayrı bir video da yapayım dedim. Çünkü bu burada yani yetki, tabii siyasileri de ilgilendiriyor. Siyasiler benim gibi bunun inceleyip farkına varmazlar. Gelir İdaresi Başkanlığı bir şeyler yapmıştır. Onlardan saklıyordur. Şimdi O E C D'nin e, raporunda diyor ki iki bin yirmi yılının raporunda iki bin on sekizin, iki bin on yedinin Türkiye'den bir e, ülkeyle paylaşım yapılmış iki bin on yedinin verileriyle. iki bin on sekiz yılında. Ve iki bin on sekiz yılının verileri de iki bin on dokuz yılında iki ülkeyle paylaşılmış. Bunlar iki ülkeyi biliyoruz. Gelir İdaresi Başkanlığı bunu itiraf etti. Norveç'le Letonya'nın verileri onlardan habersiz, yani hiçbir gurbetçinin haberi olmadan verilmiş. Ama iki bin on yedide kimi verdiniz? Ey Gelir İdaresi Başkanlığı. O E C D bunu raporuna yazmış. Diyor ki Türkiye bana bir ülkenin verilerini verdi. Paylaştı. Bir ülkeyle paylaşım yaptı. Kim büyük ülke? Bunu siyasilerden ve e, kamuoyundan niye saklıyorsunuz? iki bin on sekizde Norveç, Letonya'ya verdik diyorsunuz. Ama iki bin on yedide kimi verdiniz? Bunu nasıl verdiniz? Daha meclisten çıkmış karar. Cumhurbaşkanı iki bin on dokuz yılında biliyorsunuz. Bu işte Aralık ayında bir adım daha atıp onaylıyor. Evet. Skandal mı? Skandal. İnşallah O E C D yalan söylüyordur diyelim. Ve bunun artık diğer e, o cebinde basın kartı olanlar bunu da haber yapın. Üzerine gidin. Belgesini nasılsa koyuyorum. Koydum o az önceki şeyimde. Nedir o arada? Evet. Arkadaşlar sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Dediğim gibi inceliyorum, okuyorum ama zamanımı ancak bu kadar el verdiği ölçüde sizlere faydalı oluyorum.
Benim amacım sizler zarar görmeyin. Bu işten en az zayiatla kurtulun. Bazı arkadaşlar da diyorlar ki işte diyorlar Gelir İdaresi Başkanlığı bu verileri hazırlamışsa Almanya, İsviçre'den biliyorsunuz bankalardaki vatandaşlarının hesaplarının bilgilerini satın aldı korsan C D. Alman Yüksek Mahkemesi de bunun devlet kamu yararına olduğu için yasal olduğunu söyledi. Yani yasal olmayan bir şey devlet yapıyor. Şimdi Türkiye'de bizim bu Gelir İdaresi Başkanlığı'ndaki hazır verileri Türkiye paylaşım yapmasa da biri C D tutup Almanya'ya biri satar mı? Her şey her zaman olabilir. Ben inşallah hiçbir e, çalışan bunu yapmaz diyorum. Ama her ülkede her zaman birileri bulunuyor. Biliyorsunuz Hollanda ve Belçika Türkiye'de ne yapıyordu? Veri satın alıyordu. Mal varlıklarıyla ilgili evi, binası, arsası neyse varsa avukatları falan kullanıyordu. İnşallah burada devletin içine birileri sızıp bu bilgileri alıp başka ülkelere paylaşım yapılmadan vermez. Çünkü ne diyorlar? Almanya'nın on milyar euro karı var bu işte diyorlar. E on milyar euronun karın olacağın yerde bir iki milyon dolar verip bir şeyler satın alabilirsin. İnşallah böyle şeyler olmaz. Bu arada Gelir İdaresi Başkanı da çok dikkatli olması lazım. Bu verileri herkesin ulaşmaması gerekiyor. Arkadaşlar benim uyarılarım ne yapıyor? Siyasilerde de, bürokratlara da oluyor. Sizlere için elimden geleni yapıyorum, düşünüyorum. Mantıklı şeyleri açıklıyorum size ki o kadar panik paniğe kapılmayınız. İnşallah erteleme olur ve bu sene sonuna kadar işlem yaparsınız. Bu işten kazasız belasız kurtulursunuz. Hükümette üç milyonun üzerinde seçmen var. iki senede seçime var. elli iki milyar doları bunların bankalarda var. Ve Gelir İdaresi Başkanlığı hala daha getirin e, paranızı Türk bankalarına yatırın diyor. Gurbetçiye ve yabancıya kaynağını sormayacağız diyor. iki bin on bir yılında anlaşma yapıldıktan sonra da böyle şeyler olmuştu biliyorsunuz. Çağrılar artık. Yani ben bir şey diyemiyorum. Yani Türkiye'nin çok daha iyi bir şekilde, organize bir şekilde her bakımdan hem bürokraside hem siyaside işlem yapması lazım siyaset alanında. Hepinize Helsinki'den selamlar. Kalın sağlıcakla.
Şimdi yurt dışı ve yurt içi varlıklarınızı ekonomiye kazandırmanın tam zamanı. Türk vatandaşı olun ya da olmayın, vergi mükellefiyetiniz bulunsun ya da bulunmasın, yurt dışındaki para, döviz, altın, menkul kıymet ve diğer sermaye piyasası araçlarınızı Türkiye'ye getirin, kazançlı çıkın.